Merhaba sevgili çocuklar, Ayşe öğretmen ben. Bugünkü rehberlik dersi konumuz kişisel sınırlarım. Vücudumuz bize aittir, değerli ve özeldir. Onu korumak hem hakkımız hem de sorumluluğumuzdur. Sağlığımız için dengeli besleniriz, vücudumuzu temiz tutarız, mevsimine uygun kıyafet giyeriz. Maske takmak ve insanlarla aramızdaki mesafeye dikkat etmek hem kendimize hem de başkalarına karşı sorumluluğumuzdur. Kollarınızı iki yana uzattığınızda oluşan bölge sizin özel alanınızdır. Özel alanınıza sizin izniniz olmadan kimse yaklaşamaz. Kendi özel alanımızı koruduğumuz gibi başkalarının özel alanlarına da saygı göstermeliyiz. Başkalarının özel alanlarına veya odalarına girmeden önce izin istemeliyiz. Ailemizle güzel vakit geçirmek ve arkadaşlarımızla oyun oynamak sosyal ve duygusal yönden bizi mutlu eder. Birbirimizle iletişim kurmamızın, duygularımızı paylaşmanın önemli bir yolu da dokunmaktır. İyi ve kötü dokunuş olmak üzere iki tür dokunma biçimi vardır. İyi dokunuş, kendimizi iyi ve güvende hissettiren dokunuştur. Bir dokunuş eğer senin canını acıtıyor, seni üzüyor, mutsuz ediyor, seni korkutuyor veya seni rahatsız ediyorsa bu kötü dokunuştur. Özel dokunuşlar. Bazı büyükler bir çocuğun özel yerlerine bazı durumlarda bakabilir ya da dokunabilir. Örneğin bir anne bebeğinin altını değiştirirken veya doktor muayene sırasında ihtiyaç hissederse veya ebeveyniniz sizleri banyo yaptırırken. Birisi bizim canımızı acıttığında, hoşlanmadığımız bir şaka yaptığında, bize kötü dokunuşta bulunduğunda, özel bölgelerimize dokunmaya çalıştığında, bize kötü bir sır verdiğinde ne yapmalıyız? Çığlık atarak hayır demeliyiz. Hemen oradan uzaklaşmalıyız. Güvendiğimiz bir büyüğe söylemeliyiz ve birisi seni dinleyene kadar söylemeye devam etmelisin. Evet çocuklar, vücudumuz özel ve değerlidir. Kişisel sınırlarımızı korurken başkalarının da kişisel sınırlarına saygı göstermeliyiz. Dersimizi burada bitirirken hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.